Ağız içi yaraların en çok toplumda karşılaşılanı tabii ki uçuk olarak bilinen herpes virüsünün meydana getirdiği lezyonlardır. Kişi bir kere bununla karşılaştığı zaman hayatı boyunca değişik evrelerde, özellikle hijyen eksikliğinde ve stres dönemlerinde bu tip lezyonlar çıkar, bulaşıcıdır. Bu lezyonları çıkaran kişilerin o dönem içerisinde çatal kaşıklarını, diğer şeylerini, kullandığı malzemeleri aile fertlerinden ayrı tutmasında fayda vardır. Bunu tavsiye ediyoruz öncelikle. Bir başka lezyon aftöz lezyonlar dediğimiz aftlardır halk arasında bilinen. Bu aftöz lezyonlar da yine vücut direncinin düşmesiyle ağzın muhtelif yerlerinde çıkabilir. Tabii ki ağız hastalıklarının, ağızda çıkan lezyonların hemen hemen tamamı, birçoğu birçok hastalıklarının ön belirtisidir. Bunlardan bir tanesi genetik, genital rahatsızlıklardan olan sifilisin ikinci evresinde yine ağızda çok yaygın ve önemli lezyonlar çıkar. Eğer hasta hala hekime ulaşmamışsa, hastayı hekime ulaştıran bir neden olabilir. Bir diğeri immün sistemin yetersizliğinden meydana gelen Behçet hastalığıdır. Bu da ayak, genital organ ve ağızda üçlü lezyonlarla çıkar. Ee, benim meslek hayatımda şahsen iki kere başıma gelmiştir. İlgili doktoruna hastasını göndermişimdir. Ee, diğer e, bir gripal enfeksiyon öncesinde veya sırasında da ağız lezyonları çıkabilir.
Tivitips videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.